Evet arkadaşlar, bugün rasyonel sayılarda sıralamadan bahsedeceğiz. Rasyonel sayıları sıralayabilmek için belli başlı birkaç yöntem var. Bu yöntemlerden bahsedeceğiz ve hızlı bir şekilde konumuzu anlatmaya çalışacağız. Birinci yöntem ve en çok kullandığımız yöntemlerden biridir. Paydaların eşitliği. Paydalar eşit olunca biz bu verilen sayıların, rasyonel sayılarımızın hangisinin büyük, hangisinin küçük olduğunu çok rahat anlayabiliyoruz. O yüzden verilen sayıların paydalarını genellikle eşitliyoruz. Buradan yola çıkarak şurada verilen örneğe bakarsak hızlıca altı bölü on ve yedi bölü on kesirleri verilmiş. Hangisi büyük diye karşı, e, sorduğumuzda şimdi şu hemen şöyle bir e, model oluşturdum ben. Bakın burada bir bütün var. Bu bütünü ikisi de ona bölünmüş. Dolayısıyla her bir parçanın büyüklükleri aynı. Ve baktığım zaman yedi bölü onun altı bölü ondan büyük olduğunu şekil olarak burada görebiliyorum. Dolayısıyla çoğu zaman biz dediğim gibi paydaları eşitleme yoluna gidiyoruz. Şimdi şöyle bir kuralımız var. Bunu hatırlatalım şimdi. Diyor ki paydalar eşitken payı büyük olan büyüktür. Paydalar eşitken payı büyük olan büyüktür. Yani paydaların eşitliği kuralını kullanacaksanız mantığınız şu olacak. Paydalar eşit mi? Eşit. O zaman payı büyük olana büyük diyeceğiz. Şimdi bakalım hangisi büyük diye soruyor. dört bölü altı mı büyük? yedi bölü on iki mi büyük? Ne yapıyorum? Karar veremiyorum. Bunun için ne yapmalıyım? Paydalarını eşitlemeliyim. Bunun için bakıyorum şimdi altı ve on iki var. altıyı on iki yapabilirim. O yüzden burayı genişlettim. sekiz bölü on iki elde ettim. Bu da zaten yedi bölü on iki idi. Bakın paydalar eşit olduğu için artık ne yapabiliyorum? Görebiliyorum. Hangisi büyük, hangisi küçük. Burası sekiz bölü on iki. Burası yedi bölü on iki. İkisi de on ikiye bölünmüş. Burada yedi tanesi alınmış. Burada sekiz tanesi alınmış. O zaman diyorum bu bundan büyük. O halde diyoruz dört bölü altı büyüktür yedi bölü on ikiden. Gördüğünüz gibi arkadaşlar paydalar eşitse hangisinin büyük, hangisinin küçük olduğunu çok rahat bir şekilde anlayabiliyorum. Peki bunlar negatif olursa? Negatif olursa da değişen bir şey olmuyor arkadaşlar. Neden? Çünkü paydalar eşit. Bakıyorum. Bundan sonra yukarıya baktığınızda ne demem lazım? Eksi üç mü büyük? Eksi beş mi büyük diye düşündüğümde ne yapmalıyım? Eksi üçün eksi beşten büyük olduğunu biliyorum ben. O halde eksi üç bölü beş büyüktür eksi beş bölü on üçten. Pardon, burası da on üçmüş. Yanlışlıkla beş dedim ben buraya. Şurayı düzeltelim.
Eksi üç bölü on üç büyüktür eksi beş bölü on üçten. Aynı şekilde yanında başka bir soru var. Burada da bakıyorum. Şimdi paydaları eşit değil. Hangisi büyük hangisi küçük kestiremiyorum. O yüzden ne yapacağım? Bunu genişleteceğim. üç ile genişletip beşi on beş yapıyorum. Şimdi bakın. Eksi altı bölü on beş. Eksi beş bölü on beş. Şimdi bakıyorum eksi altı mı büyük? Eksi beş mi büyük? Negatif sayıları düşünürseniz eksi beş tabii ki daha büyük. O halde diyoruz ki eksi beş bölü on beş büyüktür eksi iki bölü beşten. Ya da şu araya bir işaret koyacak olsaydık bu diyecektik bundan küçük. Aynı şekilde bu da bundan büyük. Devam edelim. Şimdi üç bölü eksi üç bölü yedi, eksi dört bölü on bir. Bunların paydalarını eşitlememiz lazım. Şimdi yedi ve on bir kaçta eşitlenir diye düşündüğümüzde şöyle yapacağız. Burayı on bir ile burayı yedi ile genişletip hangisinin büyük hangisinin küçük olduğuna bakacağız. Çarptığımız zaman eksi otuz üç bölü yetmiş yedi. Burası da eksi yirmi sekiz bölü yetmiş yedi yapıyor. Buna göre baktığımda eksi yirmi sekizin ben eksi otuz üçten büyük olduğunu görüyorum. O halde diyorum ki eksi yirmi sekiz bölü yetmiş yedi büyüktür eksi otuz üç bölü yetmiş yediden. Ben bunları niye böyle yazdıysam bunları siliyorum şimdi. Sayıların kendilerini yazıyorum. Çünkü eksi yirmi sekiz bölü yetmiş yedi neye eşitti? Eksi dört bölü on bire büyük dedik. Eksi otuz üç bölü yetmiş yedi neydi? Eksi üç bölü yedi idi arkadaşlar. Yani bu bundan küçükmüş. Devam ediyoruz şimdi. Bakalım gene aşağıda e, sıralama, karşılaştırma yapmamız gereken ifadeler var. Şimdi bileşik kesirler verilmiş. Bileşik kesirler verildiğinde bence ilk yapmanız gereken şey bunları bir tam sayılı kesre çevirip e, eğer tam kısımları birbirlerinden farklıysa hangisinin büyük hangisinin küçük olduğuna bu şekilde daha hızlı karar verebilirsiniz. Mesela yedi bölü üç kesri. yedinin içinde üç kaç tane var arkadaşlar? iki tane var. yedinin içindeki o iki tane üçü aldığım zaman geriye ne kaldı? bir kaldı. iki tam bir bölü üçmüş bu. Sonra on altı bölü beş ifadesinde de on altının içinde beş kaç tane var? üç tane var. Yazdım. on altının içindeki üç tane beşi alınca ne oldu? bir bölü beş kaldı. He, bakın ne oldu şimdi? Tama çevirdiğim zaman şunu fark ettim. Burada üç tam var. Burada iki tam var. Artık kesir kısımlarına bakmama gerek kalmadı. Çünkü üç tam iki tamdan büyüktür. O halde yedi bölü üç küçükmüş on altı bölü beşten.
Bir diğerine bakıyoruz şimdi. üç tam iki bölü beş var. Karşıda da on üç bölü dört var. E, hangisi büyük hangisi küçük? Ne yapıyorum? Hemen bunu tama çeviriyorum. Çevirelim. on üçün içinde dört kaç tane var? üç tane var. üç kere dört on iki yapar. bir kalır. Evet. Şimdi üç tam iki bölü beş var elimde. üç tam bir bölü dört var elimde. Şimdi bunların tamları aynı. Dolayısıyla tama bakarak kıyaslayamıyorum. Nereye bakacağım? O zaman kesir kısımlarını karşılaştırmam gerekiyor. iki bölü beş mi daha büyük acaba? bir bölü dört mü daha büyük acaba? Buna göre baktığımda ne görüyorum? Hiçbir şey göremiyorum. Ne yapmalıyım? Payda eşitlemeliyim. Paydaları eşitliyoruz şimdi arkadaşlar. Burayı dört ile, burayı beş ile genişletirsem, bakın buradan ne elde ederim? sekiz bölü yirmi. Buradan ne elde ederim? beş bölü yirmi. Baktığım zaman sekiz bölü yirmi, beş bölü yirmiden daha büyük. Tam kısımları eşit olan bu iki kesrin, bakın kesir kısımları sekiz bölü yirmi daha büyük olduğu için diyorum bu bundan daha büyüktür. Hemen yan tarafta bir de bunun negatifli hali var. Bakıyorum tam kısımların ikisi de eksi iki. Tam kısmı bakarak kıyaslayamayacağız demek ki. Ne yapacağız? Hemen kesir kısımları kıyaslıyoruz. bir bölü üç. Tabi bunların eksi olduğunu unutmayın. Çünkü başlangıçta bunlar eksi kesirlerde. Payda eşitlemem gerekiyor. Hemen üç ve beşi nerede eşitlerim diye düşünüyorum. Eğer hiçbir şey bulamıyorsanız arkadaşlar, en küçük katsayıları göremiyorsanız bunu bunun altına, bunu bunun altına yazıyorsunuz. Eminim biliyorsunuzdur ama ben gene de hatırlatmak istedim. Eksi beş bölü on beş. Burası da eksi altı bölü on beş yapıyor. Şimdi eksi beş mi büyük, eksi altı mı büyük dediğim zaman eksi beşin büyük olduğunu biliyorsunuz. Dolayısıyla diyoruz ki eksi iki tam bir bölü üç, eksi iki tam iki bölü beşten daha büyüktür. Evet, aşağıda bir sıralama sorusu var. dört tane ifade verilmiş. Bunları sıralayın diyor. Şimdi ne yapacağız? Burada yapmamız gereken şey öncelikle pozitif ve negatif olanları birbirinden ayırmak. Neden? Çünkü pozitif olanlar zaten negatif olanlardan büyük. Dolayısıyla biz pozitif olanları bir tarafta sıralayacağız. Negatif olanları diğer tarafta sıralayıp bunların hepsini bir sıraya dizeceğiz. Şimdi elimizde ne var? beş bölü on iki var. Burada da on üç bölü yirmi dört var. beş bölü on iki ve on üç bölü yirmi dört nerede eşitlenir? Hemen payda eşitleyelim. iki ile genişletirsem burayı. Bu kesrin değeri on bölü yirmi dört yapar. Buna göre baktığımda on bölü yirmi dört on üç bölü yirmi dörtten daha küçüktür. Şimdi en büyük rasyonel sayımız on üç bölü yirmi dört büyüktür on bölü yirmi dörtten. Şimdi bakalım bu ikisinin neyden büyük olduğunu Şurada anlayacağız. Eksi üç bölü on, eksi yedi bölü yirmi sayıları var elimde. Ne yapıyoruz hemen gene payda eşitlememiz gerekiyor. Payda eşitlemeleri çok kolay. Çünkü bakın onu yirmi yapmak çok kolay. Eşitledik, çarptık bunları şimdi. Eksi altı bölü yirmi, eksi yedi bölü yirmi. Hangisi daha büyük? Eksi altı bölü yirmi tabii ki daha büyük. Bu durumda diyorum ki eksi üç bölü on büyüktür eksi yedi bölü yirmiden. Yani ne yapmış olduk? Bakın buradaki sayıları güzel bir şekilde sıralamış olduk. Sıralama ile ilgili bir soru tipi var arkadaşlar. Bunu ben e, buraya yazdım. Çözelim. En azından bu soru tipini de görmüş olursunuz. Şimdi böyle bir sıralama verilmiş. Diyor ki A yerine hangi tam sayılar gelebilir? bir bölü üç küçükmüş A bölü yirmi dörtten, o da küçükmüş yedi bölü on ikiden. Şimdi buraya hangi sayılar geleceğini ne yapamıyorum ben göremiyorum. O yüzden ne yapmalıyım? Paydalarını eşitlemeliyim. Şimdi bakıyorum üç var, yirmi dört var ve on iki var. Bunlar nerede eşitlenebilir? üçü yirmi dört yapabilirim. on ikiyi de yirmi dört yapabilirim. O halde üçü sekiz ile çarpıp on ikiyi de iki ile çarpıp buradaki paydaları genişleteceğiz. Şimdi çarptığım zaman sekiz bölü yirmi dört yaptım. Umarım genişletmeyi hatırlıyoruzdur. sekiz kere bir sekiz. Bu sekiz nereden geldi diye düşünmeyin. A bölü yirmi dört küçüktür. Bakın burayı da genişletelim şimdi. on dört bölü yirmi dört yaptı arkadaşlar. Buna göre baktığım zaman artık A yerine gelmesi gereken sayıları çok rahat bir şekilde görebiliyorum. Bakın sekiz bölü yirmi dörtten on dört bölü yirmi dörde kadar arada neler var? dokuz bölü yirmi dört, on bölü yirmi dört, on bir bölü yirmi dört, on iki bölü yirmi dört, on üç bölü yirmi dört kesirleri var. Yani bu araya yazabileceğimiz sayılar dokuz, on, on bir, on iki ve on üçmüş arkadaşlar. Bunların hepsi bu aralıkta yazılabilecek sayılar. Şimdi devam edelim. İkinci yöntemimiz payların eşitliğini kullanma. Payların eşitliğini kullanacağız. Az önce paydaların eşitliğinden faydalanmıştık. Şimdi ise payların eşitliğinden faydalanacağız. Verilen örneğe bakarsak hepsinin payı üç. Yani hepsi farklı şekillerde bölünmüş ama hepsinde de üçer tane dilim alınmış. beşe bölünmüş üç alınmış, yediye bölünmüş üç alınmış, on bire bölünmüş üç alınmış. Şekiller üzerinden incelersek bakın üç bölü beş, beşe bölmüşüz, üçünü almışız. yediye bölüp üçünü almışız, on bire bölüp üçünü almışız. Burada şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Ne kadar çok büyükse paydanız, dilimleriniz o kadar ufalıyor. Bakın üç bölü beşteki dilimlere bakın. Bir dilim bu kadarken üç bölü on birdeki dilimler ne olmuş bakın, ufalanmış. Yani payda büyüdükçe dilimlerinizin büyüklüğü azalıyor. Dolayısıyla ne yapıyoruz biz burada? Baktığımız zaman ha diyoruz ki paydası ne kadar küçükse dilim o kadar büyük. Dilim o kadar büyükse bu kesrin değeri de o kadar büyük. O halde diyorum ki üç bölü beş büyük üç bölü yediden, o da büyük üç bölü on birden. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Kural şu. Paylar eşitken paydası büyük olan küçüktür arkadaşlar. Paylar eşitken paydası büyük olan küçüktür. Tabii negatiflerde farklı bir durum ortaya çıkacak. Onu da biraz sonra ifade edeceğiz. Şimdi demiş ki bunu büyükten küçüğe sıralayalım. Payları eşitlemek, bakın nerede en çok işime yarıyor? Bazen <clears throat> kesirlerin paydalarını eşitlemek daha zor olur. Paydaları eşitlemek zor olduğunda da hemen şuna bakarız. Acaba paydaları eşitlemek daha mı kolay? Şimdi mesela on üç, yirmi yedi ve yediyi eşitlemek hakikaten zor olur yani. İkisi zaten asal sayıdır bunların. Dolayısıyla bunları eşitlemem çok zor olacağından hemen paylara bakıyorum. üç var, altı var, iki var. üçü, altıyı ve ikiyi eşitlemem çok daha kolay olacağı için ne yapıyorum? Paylara eşitliyorum. Burayı iki ile çarparım. Burayı hiçbir şeyle çarpmama gerek yok. Buraya niye bir yazdıysam geçiyorum. Burayı da üç ile çarpıyorum arkadaşlar. Şimdi genişlettiğimde bakın ne elde ettim? altı bölü yirmi altı. altı bölü yirmi yedi. altı bölü yirmi bir. Şimdi hepsinde altışar dilim alınmış. Ama biri yirmi altıya, biri yirmi yediye, biri yirmi bire bölünmüş. Ne demiştik az önce? Daha az bölüyorsak dilimlerimizin büyüklüğü o kadar artıyor. Dolayısıyla paydası küçük olan büyük oluyor. altı bölü yirmi bir hangisine denkti? iki bölü yedi. Demek ki en büyük rasyonel sayımız buymuş. Sonra üç bölü on üç. Sonra altı bölü yirmi yedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde sıralamamızı yapmış olduk. Peki negatif olursa ve hangisi büyük diye sorarsak bakalım nasıl yapacağız. Şimdi eksi üç bölü sekiz, eksi üç bölü dört. Hangisi büyük, hangisi küçük? Bunlar negatif olduğu için gelin şöyle bir şey yapalım. Bunları sayı doğrusunda gözlemleyelim. İki tane sayı doğrusu çiziyorum. Olabildiğince eşit büyüklükte çizmeye çalışacağım. Takip edin.
Bu iki ifadede hem eksi üç bölü sekiz hem de eksi üç bölü dört sıfır ile eksi bir arasında arkadaşlar. Önce eksi üç bölü dördü hadi burada gösterelim. Bakın. Bütünü ne yapıyorum? dörde bölüyorum. Ve üçüncü parçaya gidiyorum. bir, iki, üç. Eksi üç bölü dördün yeri burası. Sonra diğerini yerleştirelim gelin. Bu sefer ne yapmalıyım? sekize bölmeliyim. Bölüyorum şimdi sekize bakın. Böldük. Şimdi üçüncü parçaya gidiyorum. bir, iki ve üç. Eksi üç bölü sekizin yeri de burasıymış. Şimdi bunları niye çizdik? Hangisinin sıfıra daha yakın olduğunu rahat görebilmeniz için çizdik. Eksi üç bölü sekize bakıyorum. Sıfıra daha yakın eksi üç bölü dörde göre. Burada demek ki durum şöyle. Negatif olursa ve payların eşitliğinden faydalanıyorsak paydası büyük olan daha küçük oluyor. Pardon, paydası büyük olan, yanlış söyledim, özür diliyorum. Paydası büyük olan daha büyük oluyor gördüğünüz gibi. Paydası büyük, dolayısıyla sıfıra daha yakın ve bu sebepten daha büyük arkadaşlar. O halde ne yapıyorum? Eksi üç bölü sekiz diyorum, büyüktür eksi üç bölü dörtten. Tekrar ediyoruz o zaman. Negatifse eğer kesirleriniz ve payların eşitliğinden faydalanıyorsanız paydası büyük olan daha büyük oluyor, unutmayın. Devam ediyoruz şimdi. Aşağıda gene ifadeler var. Hangisi büyük diye soruyor. Bakıyoruz. Şimdi ne var elimizde? Eksi beş bölü on üç var. Eksi on bölü otuz yedi var. Hemen on üç ile otuz yediyi eşitlemektense beş ile onu eşitlemek daha kolay. Ne yapıyorum? iki ile genişletiyorum burayı. Eksi on bölü yirmi altı. Eksi on bölü otuz yedi. Neydi kural? Az önce söyledik. Negatifse payların eşitliğinden faydalanıyorsam paydası büyük olan daha büyük. Yani eksi on bölü otuz yedi büyüktür eksi beş bölü on üçten. Aynı şekilde yan tarafta bir soru daha var. Bir örnek daha var. Diyor ki eksi iki tam dokuz bölü elli sekiz mi büyük? Eksi iki tam üç bölü on dokuz mu büyük? E, tam kısımları zaten eşit. Tam kısımlara bakarak anlayamıyorum. O yüzden ne yapmalıyım? Kesir kısımları karşılaştırmalıyım. Burada da payları eşitleyeceğiz gene. Çünkü elli sekiz ve on dokuzu eşitlemektense dokuz ve üçe eşitlemek daha kolay. Hemen ne yapıyorum? Burayı üç ile genişlettim. Burada var dokuz bölü elli sekiz. Burada var üç bölü elli yedi oldu. Pardon, dokuz, burayı genişletince burası dokuz oldu. dokuz bölü yedi, elli yedi. Baktığım zaman neydi kuralımız? Negatifse paydası büyük olan daha büyüktü. O halde diyorum ki bu bundan büyüktür. Eksi iki tam dokuz bölü elli sekiz, eksi iki tam üç bölü on dokuzdan daha büyük arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Bir üçüncü yöntemimiz yarıma göre kıyaslama. Bazen öyle sorular verilir ki verilen ifadeler, verilen kesirlerin e, durumunu yarıma göre bakarak kıyaslayabiliriz. Burada da basitçe bir örnek verdim ben size. Şimdi inceleyelim, gelin inceleyip mantığını, sebebini anlamaya çalışalım. Şimdi öncelikle bakın burada verdiğim şeklin tam ortasını işaretleyelim. Şöyle, yani yarımı işaretliyorum. Şöyle kestim buradan. üç tane burada var. üç tane burada var. İşte on, altı, altı, aşağıda dört, dört bu şekilde parçalamış olduk. Şimdi buna göre baktığımda iki bölü altı ifadesi ne olmuş oldu? Bakın arkadaşlar, yarımdan küçük kalmış oldu. Paydanız altı ise yarım olmanız için altıda üç olmanız lazım. Burada iki var. Dolayısıyla biliyoruz ki yarımdan küçük. Yani iki bölü altı yarımdan küçük, bu şekilde burada sembolize etmiş olayım. yedi bölü on ikiye bakıyorum. Şimdi paydamız on iki ise bunun yarım olması için payımızın kaç olması lazım? altı olması lazım. Bakın altı bölü on iki tam yarımı gösterir. Buranın yarım olması için sadece buradaki altı tanenin boyalı olması gerekiyordu. Ama ne var burada? altıdan daha fazlası boyanmış. Yani yedi tanesi boyanmış. Diyoruz ki burada da bu da yarımdan büyük arkadaşlar. Bir diğerine bakıyorum. Paydanız sekiz ise yarım olmanız için sekizde dört olmanız lazım. E bu da zaten tam yarıma denk gelmiş. Bakın şekil olarak da görebiliyorsunuz. Tam yarım, yarısı boyanmış. O halde buna da diyoruz ki yarım. Buna göre kıyasladığımda diyorum ki yarımdan büyük, yani yedi bölü on iki büyüktür. Yarım olan dört bölü, ait burayı gene yanlış yazdım. sekizde dört büyüktür. En sonunda yarımdan küçük olan, yani iki bölü altı. Mantığımız bu arkadaşlar. Verilen kesirlerin bazen pay ve paydasını eşitlemek zor da olabilir. Öyle durumlarda hemen acaba yarıma göre kıyaslanabiliyor mu diye bakabilirsiniz. Mesela sıralayalım demiş. Burada örneklerimiz var. Şimdi bakıyorum on yedi bölü kırk sekiz var. otuz beş bölü altmış dört var. kırk beş bölü doksan var. Şimdi bunların ne paydasını eşitleyebiliriz? Ne paylarını eşitleyebiliriz? Evet, eşitlenebilir, eşitlenemez mi? Kesinlikle eşitlenebilir ama çok uğraştırıcı belli yani. Böyle şeyler gördüğünüzde hemen acaba bir yarıma yakınlık söz konusu, yarıma yakınlıktan faydalanarak sıralayabilir miyim acaba diye düşünmeniz gerekiyor. Buna göre baktığımızda Şimdi benim ilk dikkatimi çeken buradaki kırk beş bölü doksan oldu. Paydanız doksan ise bunun yarım olması için yukarının kırk beş olması lazım. Yani doksana bölüp kırk beşini alıyorsam yarısını almışımdır. O halde bu benim için yarımı ifade ediyor arkadaşlar. Peki paydamız altmış dört ise payımız kaç olmalı? altmış dördün yarısı otuz iki olmalı. otuz iki bölü altmış dört. Bakın burası otuz beş. Yani bu ne olmuş? Yarımı geçmiş. Yarımdan büyük diyorum. Bir diğeri paydanız kırk sekiz ise payınız kaç olmalı? yirmi dört olmalı. Payınız yirmi dört bölü kırk sekiz olursa pay ve paydanız o halde yarım olurdu. Ama bakıyorum bu on yedi, yirmi dörtten daha küçük. O halde buna diyorum ki yarımdan küçük. Buna göre bir kıyaslama yapacak olursak otuz beş bölü altmış dört büyüktür kırk beş bölü doksandan, yani yarımdan büyük olan yarımdan büyük, yarım da yarımdan küçük olandan büyük olmuş oluyor. on yedi bölü kırk sekiz şeklinde sıralamamızı yapabiliriz arkadaşlar. Peki negatif olursa, negatif olursa da gene aynı şekilde yarımlı durumuna göre bir inceleyelim. Sonra karar verelim. Şimdi yarım olan hemen dikkatinizi çekmiştir. otuz dörtte on yedi bakın. Paydanız otuz dört ise payınız kaç olmalı? on yedi olursa yarım olur. Evet, bu tam yarım. Diğerine bakıyorum. otuz altıda on beş. Şimdi paydanız otuz altı ise payınız kaç olmalı? on sekiz olmalı. Bu yarımdan, bir saniye düzeltelim hemen. Bu ifade ne olmuş oldu? Yarımdan küçük olmuş oldu. Yarımdan daha küçük olmuş oldu. Buraya bakıyoruz. Buradaki ifadede paydanız beş. Paydanız çift değil de tek sayılar olursa buçuklu olarak düşünmek zorundasınız arkadaşlar. Onu da şöyle ifade edelim. iki buçuk diyelim. Bu da yarımdan <clears throat> büyük olmuş oldu arkadaşlar. Tabi buradaki yarımdan küçük, yarımdan büyüklüğü negatife göre düşünmeniz gerekiyor. Yani şöyle bir düşünme yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bakın sıfır, eksi bir ve eksi bir bölü iki, yani yarım. Yarımdan küçük dediğim kesir ne tarafta bakın? Bu tarafta. Yani sıfıra daha yakın. Yarım olan zaten eksi bir bölü ikinin orada. Yarımdan büyük olan dediğim ise buradaki eksi bir bölü ikinin daha uzağında. Dolayısıyla sıfırdan ne yapmış? Giderek uzaklaşmış. Şimdi sayfayı çok az kaydırmam lazım. Sığmıyor çünkü. Aşağıya doğru yazalım. Bu durumda buna göre bir mantık yürütürsek sıfıra yakın olan daha büyük olacağı için ne diyorum? Yarımdan küçük olan daha büyüktür. Yani eksi on beş bölü otuz altı büyüktür. Yarım olandan eksi on yedi bölü otuz dörtten o da büyüktür. Eksi üç bölü beşten. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. İlerliyorum hemen. Bir diğer kıyaslama yöntemi ise tama göre kıyaslama. Tamdan büyük mü, küçük mü, tama ne kadar yakın, buna bakarak kıyaslıyoruz. Burada bir örnek vermişim. dört bölü beş, altı bölü yedi, on bölü on bir. Baktığım zaman şimdi hepsinin de bütün olmalarına birer parçaları kalmış. Bakın buna bir bölü beş kalmış. Burada bir bölü beş. Burada bir bölü yedi. Burada da bir bölü on bir kalmış. Tam olmalarına. Şimdi getirelim, bakın bunları buraya yazın. Burada bir bölü beş hakikaten. bir bölü yedi ve bir bölü on birlik bir kısım kalmış. Şimdi böyle baktığım zaman bir kere şekil olarak boyalı kısımlara baktığım zaman hangisi daha büyük? on bölü on birin daha büyük olduğunu görüyorum. Peki bunu sayılara bakarak nasıl göreceğim? O zaman da şöyle diyeceğiz. Bakın bir bölü on bir daha küçük değil mi? Yani bunun tam olmasına daha az kalmış. bir bölü beş ile bir bölü on biri kıyaslarsam bir bölü on bir daha küçük. Yani bu ifadenin tam olmasına daha az kalmış diye bakıyoruz. O halde sıralamamızı şöyle yapıyoruz. on bölü on bir büyüktür altı bölü yedi, o da büyüktür dört bölü beş. İlerliyorum tekrar. Son bir sorumuz var. Bu soruda yukarıdaki ifadeye benziyor. Şöyle dokuz bölü on bir, doksan dokuz bölü yüz bir, dokuz yüz doksan dokuz bölü bin bir. Şimdi hemen az önceki yaptığımız gibi ilerleyeceğiz. Diyeceğiz ki bunun tam olmasına ne kadar kalmış? Bakın tam olması için bunun on bir bölü on bir olması lazım. Yani iki bölü on bir kalmış. Burada iki bölü yüz bir, burada da iki bölü bin bir kalmış arkadaşlar. Şimdi bakın bin taneye bölüyorsunuz, iki tane alıyorsunuz. on bire bölüyorsunuz, iki tane alıyorsunuz. Hangisi daha ufak? Tabii ki bu daha ufak. Bu da şu demek ama bizim bu kesrimizin tam olmasına çok az bir parça kalmış. O halde dokuz yüz doksan dokuz bölü bin bir büyüktür dokuz yüz pardon doksan dokuz bölü yüz bir, o da büyüktür dokuz bölü on birden. Sıralamamızı bu şekilde yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bir de e, sıralamak için, karşılaştırmak için kelebek yöntemi denilen bir yöntem var. Ama videonun çok uzamaması için bu yöntemi ayrıca bir video olarak atacağım. Videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.